Değerli arkadaşlar, Gelecek Partisi olarak bugün Sultanbeyli'de e, ziyaretler gerçekleştiriyoruz. İlçe Başkanımız Erol Başkanımız, Genel Merkez'den İletişim Başkanımız Yavuz Bey, İl e, Başkan Yardımcımız Fatih Bey ile beraber ben de Genel Merkez'de Genel Başkan Yardımcısı olarak e, bugün e, bir dizi ziyaret için Sultanbeyli'deyiz. E, İnternet Gazetecileri e, Derneği'ni bulunmaktan, kendileriyle tanışmaktan çok mutlu olduk. Sorunlarımızı konuştuk. Hem teknolojik dönüşümü hem de Türkiye şartlarını e, beraber konuştuk. Doğal olarak konu Türkiye'deki ekonomik krize geldi. Arkadaşlar, Türkiye son yılların en yakıcı ekonomik krizini yaşıyor. Biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili galaksiye deyim yerindeyse girdiğimiz andan bu yana iki bin on yediden beri ekonomide bütün göstergelerin kötüye gittiği bir dönemi yaşıyoruz. İlk defa e, Türkiye e, böylesine büyük bir krizi yaşamıyor. Türkiye ben daha önce de beceriksizlik yüzünden, kötü yönetim yüzünden, yolsuzluklar yüzünden benzer krizleri yaşadı. Ve bütün bu krizlerden çıkış yeni bir hükümet, yeni bir sistemle oldu. Ben inanıyorum ki bizim içinde bulunduğumuz bu yakıcı ekonomik kriz ancak yeni bir hükümetle, bir seçim sonrasında oluşacak bir hükümetle aşılabilir. Şu anda yaşadığımız yoksullaşma, Türk parasının değerindeki kayıp, milyonlarca insanın yoksullaşması ve artık geçimin ötesinde bir açlık sorununda ortaya çıkması herkesi ilgilendiriyor. Bunun sonuçları olacak, siyasal sonuçları olacak, ekonomik sonuçları olacak, sosyal sonuçları olacak. Şu anda bütün karşılaştığımız sahadaki herkes, insanlar ekonomik alım güçlerinin zayıflamasından, yok olmasından şikayet ediyorlar. Bunun müsebbiplerini hesap sormak istiyorlar. Bu hesabı da sandıkta soracaklar. Biz Gelecek Partisi olarak hemen seçim, şimdi seçim diyoruz. Çünkü bu kriz devam ettiğinde bir ödemeler krizine dönüşecek. Akabinde de daha da büyük e, toplumsal sorunlar ortaya çıkacak. Bu ekonomik krizden çıkışın tek yolu e, seçim. Seçim sonrasında oluşacak bir e, yönetimin e, yeni bir programla bu krizi aşması.
Ee, Başkanım, UİGAD Genel Başkanı Cesim Yener yirmi iki maddelik bir yasa, internet yasası ile ilgili bir teklif verdi. Bu yasa ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Gelecek Partisi bu yasa ile ilgili öncü olacak.
E, Cesim Başkan'ın paylaştığı yasa taslağını ben de e, okudum. E, Türkiye'de her alanın düzenleyici kanunları var. İnternet gazeteciliği teknolojik dönüşümün sonucunda ortaya çıkan bir realite olarak duran e, ama yasası olmayan bir alan. Bu sektörün de diğer alanlar gibi düzenleyici bir yasasının olması, şartların belirlenmesi bizim de desteklediğimiz bir konu. Gelecek Partisi iktidar olduğunda inşallah bu konuları beraber katılımcı bir yöntemle takip edip sonuçlandırıyor olacağız.
Pekala, ilerleyen zamanlarda kongre var biliyorsunuz. Ee, üye çalışmaları nasıl ilerliyor Gelecek Partisi'nin?
Gelecek Partisi e, kuruluşunu iki bin on dokuz yılının Aralık ayında yaptı. on iki Aralık'ta biz kurulduk. İlk bir yılımızda bütün Anadolu'daki teşkilatlanmayı yaptık ve biz e, Kasım iki bin yirmi yılında büyük kongremizi yaptık. Şu anda seçime hazır bir haldeyiz. Bütün illerdeki teşkilatlanmayı bitirmiş durumdayız. E, şu anda bir seçime hazırlanıyoruz. Biz iki bin yirmi iki için, yirmi iki içinde bir seçimin olacağını görüyoruz. O yüzden de teşkilatlarımızda sandık eğitimlerini, seçim eğitimlerini başlatmış bulunuyoruz. Bugün de İstanbul'da e, dokuz on tane e, genel başkan yardımcımız ayrı ayrı ilçelerde programlar yapıyorlar. Anadolu'nun her tarafında programlar yapıyoruz. Bütün yaz boyunca bütün illerde e, sahadaydık. Genel başkanımızla beraber ayrı ayrı heyetler halinde de aynı şekilde sahadaydık. iki bin yirmi ikideki olası seçime hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Seçime hazırlanıyoruz. O zaman soracaklarım bu kadar Sayın Başkanım.
Çok teşekkürler.
Söyleyecek olan son sözünüz.
Türkiye'nin, biz Türkiye'de gelecek olduğuna inanıyoruz. Hem gençlerimize, hem çalışanlarımıza, hem girişimcilerimize şunu söylüyoruz. Bu ülkeden umudumuzu kaybetmiyoruz. Türkiye'de gelecek var.